Niye suratın beş karış Abdülhey?
Yok bir şey abi.
Benim canım sıkkın. Hayır, biz niye dolan başlı iş yapıyoruz da bu şerefsizlerin kafasına sıkmıyoruz?
Vardır elbet abinin kafasında bir şey. Ama bu tabloda bir kadının kafasına bile sıkamıyoruz.
Şişirme beni. Kadın net konuşsa, ben sıktırdım dese orada bitirecektim işini.
Abi ne fark eder? Çok çok yanlış bir pisliği temizlemiş olurduk.
Şişirme beni diyorum sana ya. Git abinden izin al, istediğin yerde istediğin adamı indireyim. Hadi hoca hadi.
Kızım bana İnci Hanım'ı çağırır mısın? Bana anlattıklarını İnci'ye de anlatmanı istiyorum.
Beğeneceğinizi biliyordum. İnci Hanım'ın da beğenmeyeceğini biliyorum.
Niye beğenmeyecekmiş?
Ön yargılı.
Sana karşı mı?
Benimle ilgisi yok. Önerdiklerime karşı.
Mesele bu ön yargıyı kırmak. Eğer onu da ikna edersen ben dediklerini yapacağım.
Kravatınız çok hoş.
Fazla ince değil mi baba?
Hoşuma gitti kızım.
Bir sardınız elbise muhabbetini ama. Anlayamadım.
Siz hanımlar işin arasında çanta, ayakkabı konuşuyorsunuz. Babanı mı çok gördün kızım? Her neyse benim çıkmam lazım.
Çıkıyorsan beni niye çağırdın?
Peri'nin bazı düşünceleri var. Seni de dinlemeni istedim.
Sen nereye gidiyorsun?
Polat'a.
O gelseydi ya buraya.
Burada görünmesi bizi zora sokar. Ama bizim onun yanında görünmemizi Polat bir ömür unutmaz.
Unutsa ne olur, unutmasa ne olur. Baba, devlet yoksa o bir hiç.
Sen İskender düşmüşken onun yanındaydın. Müsaade et, ben de bazı hatalar yapabileyim. Hoşça kalın.
Anlat bakalım babamın çok beğendiği ilginç fikirlerini.
Yabancı yatırımcıları bünyemize katmak için.
Boş iş bunlar, boş iş. Sen işine odaklan. Yabancı ortak bizim verebileceğimiz bir karar.
Efendim babacığım.
Neredesin kızım?
Yoldayım baba.
Yoldasın. Nereye gidiyorsun?
Ofise gidiyorum baba.
Nereden ofise gidiyorsun?
Of baba!
Kızım burası İstanbul. Demedi deme. Her şey başına gelir.
Bu İstanbul'da insanın başına hiç mi iyi bir şey gelmiyor baba?
Neyi kastediyorsun Peri?
Davut Bey'leyim. İşim bittikten sonra ben seni arayayım mı?
Baştan söylesene yanında kim var diye. Hadi çabuk ara. Merak ederim.
Tamam.
Pek mütevazi bir yer seçmişsin kendine.
İşimi görüyor.
Benim kadar biliyorsun ki devlet bazen böyle değişiklikler yapar. Canını sıkma.
Canımı sıkmak gibi bir adetim yok Davut Bey, biliyorsunuz. Başkalarının canını sıkmayı tercih ediyorum.
Arkadaşlara talimat verdim. Seninle ilgili medyada hiçbir olumsuz haber çıkmayacak. Malum orada da senin zayıf anını bekleyen çok düşmanın var.
Siz de, onlar da eksik olmayın.
Ne iş yapmayı düşünüyorsun? İstediğin her işe seninle girerim.
Mematiler kereste işine girmişlerdi bu durum doğmadan. Onunla ilgilenmeyi düşünüyorum. Eğer ortağa ihtiyaç duyarsam ilk sizi arayacağım Davut Bey.
Polatcığım, kötü günler, kötü şeyler yaşamış olabiliriz. Ama biliyorsun ki güçlü dostluklar güç zamanlarda ortaya çıkar.
Davut Bey, ikimizin de düşmanı ortak. Siz de benim gibi Aron Feller'den nefret ediyorsunuz. Bunun için buraya gelmenize bile gerek yoktu. Emin olabilirsiniz ki planladığım hiçbir şeyden vazgeçmedim. Planlarımın en tepesinde Feller'i buradan tabutla uğurlamak var.
Bunun için neye ihtiyacın olursa ben yanındayım.
Periciğim, bugün de gelmeseydin sana darılacaktım.
Babamdan kurtulamıyorum ki.
İstiyor musun kurtulmak?
Hayır, öyle demek istemedim. Beni o kadar çok merak ediyor ki nefes alamıyorum. Hatta bir iki kez takip bile etti. Neyse ki artık güvendi de takip etmiyor.
Dünyanın neresine gidersen git kız babaları aynı davranışı sergilerler. Bak Clinton'a. Kızını 8 sene yanından ayırmadı. Sonra da en güvendiği adamla evlendirdi.
Babamın bu dünyada güvendiği hiç kimse yok.
Bence var.
Kim?
Polat Alemdar.
Polat Alemdar aklından geçmiştir de adamın hayatına giren bütün kadınların ölmüş olması onu bu fikrinden vazgeçirmiştir. Bu arada Davut Bey Polat Alemdar'la görüşmeye gitti.
Niye?
Zor zamanında yanında olmak istiyormuş.
Türklerin vefa duygusu çok enteresan. Biri başarılı olduğunda herkes onun düşmanı olur. Biri başarısını yitirdiğinde herkes onun yanında olur. Bu nasıl düşünce tarzı?
Bir yönümüz çok doğulu, bir yönümüz de çok batılı bu yüzden.
Davut'la aranız nasıl?
Çok iyi.
İbrahim'e onun sana karşı bir şeyler hissettiğini söyle.
Beni oradan alır.
Alsın. Yeni kurduğu şirketin başına getirsin. Hem Polat Alemdar'a daha yakın olursun, hem de Davut sana daha çok aşık olur.
Nasıl isterseniz.
Neden her isteğimi yerine getiriyorsun?
Öyle anlaştık. Anlaşmadık mı?
Babandan bile gizli bir işin içindesin. Biliyorsun ki benimle olan temasın ortaya çıkarsa, başta baban, sonra Davut, sonra da Polat Alemdar senin düşmanın olacak. Neden bu riski göze aldın?
Müsaadenizle ben artık kalkayım. Babam arar. İsteğinizi yerine getireceğim.
Soruma cevap ver, öyle git.
Beni babamın ölümüyle tehdit ettiğiniz için.
Sorumun cevabı bu da değil. Daha doğrusu eksik cevap.
Çünkü ben, güçlüler arasında ezilen, iyi hem de çok iyi bir babanın kızıyım. Babamın bu hayatta sahip olamayacağı iki şey bende var. Akıl ve iyi bir baba. Ben babamı en güçlü yapacağım. En azından ölmeden önce bunu tatmasını istiyorum.
Kızım yaşasaydı çok güçlü bir babası vardı. Ama yaşamadı.
Sana tavsiyem, daha çok gençsin. Bu yaşta bu kadar büyük hırsla büyük planlar yapma. Sadece sana dediklerimi yap. İstediğin her şeye sahip olacaksın. Her şeyden önemlisi, çok uzun yaşayacaksın.
Niye şirkete gelmemi istemiyorsun anlamıyorum.
Baba rahatsız oluyorum. Sen beni niye anlamıyorsun?
Babandan utanıyor musun?
Baba ne olur yapma. Zaten keyfim yok.
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Peri, ben senin babanım. Bir şey olmasa keyfim yok demezsin.
Anlatmak istemiyorum.
O ne demek?
Çünkü sana anlatacağım ve sen ortalığı karıştıracaksın.
Eğer ortalığın karışması gerekiyorsa karışır.
Baba öyle bir şey değil. Söz ver sakin olacağına ve beni utandıracak bir şey yapmayacağını anlatayım.
Vermem sözmüz.
İyi o zaman anlatmıyorum.
Perihan, beni çıldırtma.
Söz veriyor musun?
Tamam tamam söz.
Ben İnci Hanım'ı da Davut Bey'i de çok seviyorum. Ama galiba Davut Bey bana karşı bir şeyler besliyor.
Deme.
Baba biliyorsun ne kadar kibar bir adam olduğunu. Öyle şeyler değil. Ama bakışlarını yakalıyorum ve rahatsız oluyorum. Ben kadın olarak başarılı olmak istemiyorum ki. Ben ben olduğum için başarılı olmak istiyorum. Keşke çirkin bir kadın olsaydım ve kimse bana bakmasaydı.
Sakın ağlama. Benim kızım ağlamaz.
Çok üzüldüm ondan. Seni de üzdüm, özür dilerim.
Ben Davut'la konuşurum.
Ben şimdi evde mi oturacağım boş boş hiçbir şey yapmadan?
Oturmayacaksın kızım. Bizim şirketimizde çalışacaksın.
Fikret amcanın yanında ölsem çalışmam.
Fikret amcanı öldürürüm, yine de tedbiren seni orada çalıştırmam.
E ne şirketi o zaman?
Bir şirket kurdum. Daha yeni ama önü açık. Bir konuşayım ortaklarımla.